Bana oradan hiç göremeyeceğiksiniz. Gel gel. Gel. Bir tane.
Hocam az seninkini.
Hışır örtü biraz şey yaptı bana ya.
Ver. Seninkini ver.
Benimki düğümlü değil.
Ver işte ver.
E düğümlüyorsun işte.
Fark etmez.
Ondan mı istiyorlar?
Şimdi arkadaşlar şu bayağı bir elektriklenmiş galiba bu da.
Hepsi öyle hocam, hepsi. Zor ayırıyoruz.
Pudra.
Benim şey vardı sandalyenin üstüne.
Ver, ver. Tam benimki kalsın yanında ya. Ben niye oraya bırakayım? Gel burada kalsın. Teşekkür ederim.
Şimdi illa bu şeyin olmasına gerek yok. Hani katlayacağın şeyin ama elektriklendiği gibi bir şey olmuş. Ben tam bir
Poşetin adı neydi tam olarak?
Hışır örtü.
Ne?
Hışır örtü ya. Şeyde.
Boya badana hışır örtüsü yok mu?
Boya badana Evet, bayağı
Hışır örtü.
Tamam ama incesi. Kalın değil. İnce çöp poşeti hiç bulamaz. Yani hiç bulamadın. Tedarik edeceğin onlar. Sen yarışmalar şeyler bunlar da katılabilir.
Çöp poşetlerinden aldın mı? Onlar böyle incecik oluyor ya.
Olur. Yani o çapınıza göre.
Bim'deki ekmek poşetleri var ya.
Bakın çapınıza göre şeyler.
Evet. Oluyor hocam.
Kalkıp da ben size demiyorum hani ilk yardım acil durum battaniyeleri ya da örtülerinden demiyorum şimdi.
Ondan da olabilirdi.
O yarışmalar ve vesaire. Bununla da yarışır mısın? Yarışırsın. Sıkıntı yok yani o şeylerden. Ne yapıyorum? Aldım.
Evet.
İlk yarısına katlayacağım.
Tamam.
Elektrikleniyor ya bir şey yok.
Pudra, pudra.
Şöyle yanlarından her iki ucundan iz yapıyorum. Çünkü para bandıyla ben burayı yapıştırmak zorunda kalacağım. Sonra ne yapıyorum? Bunu da yarıya katlıyorum. Yine ne yapıyorum? Kenarlarından izlerini çıkartıyorum. Sonra son bir defa daha katlayıp biraz katmanlar şu oldu ama olsun. Gözüksün birazcık, maksat anlatalım.
Ama şey aslında bu. Alt kalıba bile gerek yok. İz yerlerinden sonra.
Sonra ne yapacağım? İzleri oluşturdum mu? Oluşturdum. Açıyorum. Açabilirsem. İlk defa böyle bir şey oldu bunlarda.
İzler gidiyor ama.
Ben mi hocam o yüzden?
Çok elektrikliyim ya.
Evet.
İzler gidiyor o yüzden. Ben öyle yapmadım hocam.
Tamam tamam. Ben biliyorum ne yaptığını.
Şey yapamadım.
Onu katladığında tükenmez diye işaretleyeceksin abi. Değil mi? Sonra da
Çanta kalemi olaydı.
Ha?
Çanta kalemi falan.
Tükenmez.
Şey.
Onlar da olur. Onlar da olur. Şu an burada izleri pek net göremiyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Ama hiç gerek yok öyle bir şeye.
Diğer şeyde diğer
Gerek yok yani.
Yerde hani şeylerinde izler net belli oluyor. Tamam, izler net belli olmadı mı diyelim hani burada. Ne yapacağım? Benim 8 tane paraşütlerim var ya. Var. Bağlantı olan noktasında ne yapıyorum? Para bandım nerede?
Buradaydı. Hocam senin önünde.
Bunu iki düğümü üst üste getir. Yan yana değil. Evet. Şimdi bakın.
Makas.
Makas var. Ha, güzel. Fazlalık kısmını kestim. Sadece iki tane düğümü attım. Ne yapacağım? Misal izim şurası değil mi? Hani sizde kalıplı ama izleri çıkarttınız. Burada tam net gözükmediği için ben gözüküyormuş gibi yapacağım.
Şurası biraz yapışkan değil hocam. Şuradan.
Çok da büyük olmayacak düzeyde hani bir santim gibi ağırlıktan değil de hani çok da şey değil.
Ağırlık.
Şimdi düğüm kısmını
Yani iki düğüm de ben biraz şey oldu. Aynı yere iki düğüm atıyorum.
Düğümü çıkmış ya. Düğümü bir tane var.
Düğümsüz.
Artık sert olmadı.
Düğüm kesince acaba şey
İkili düğümlü hocam. Ama
Tamam. Heh, tamam. Pek tutturamadık ama neyse.
Ne yapıyoruz?
Şimdi bakın. Düğüm kısmı dışarıda kalacak. Üstüne yapıştıracağım. Sonra ne yapıyorum? Tırnağımla iz yapıyorum sağını solunu. Tamam. Çıkmasın diye. Hepsini yaptım, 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 yaptım mı? Yaptım. En son ne yapacağım? Artık ben bunu bir katlayacağım. Pudra katlayacağım. Katladıktan sonra ne yapacağım? Artık bu 8 tane ipimi hepsini birleştirip tek bir düğüm atacağım.
Tamam. Yapabiliyorsan şöyle ara boşluk yapıp da bir düğüm atabilirsin.
Bir tane bitmişten bir tane yapsak pudralı.
Onu sonra
Sonra şimdi hepsini yap. Sen bir yap. Ondan sonra ben oraya gireyim yapayım.
Ha, bitmiş var bir tane.
Şimdi ablam benden daha iyi düğüm atar. O yüzden hani şöyle tamam. Onu şuraya kaldıralım onu.
Hemen kaldıralım.
Zaten şey, bak böyle olsa hep
Şimdi küçük olmasının sebebi ne diyordum? Sizin alanınızda işte havada tutunmasın, yani çok fazla tutunma. Burası mı burası mı?
Bantlı kısım üstte mi kalacak? Arka tarafında.
Altta kalacak, içinde kalacak bantlı. Bantlı kısım içinde kalacak.
Ha, paraşüt açıldığında dış bölge yüzeysiz olacak değil mi?
Evet. Aynen. Bu biraz şey olur. Bunu katlayalım şuradan.
Pudra.
Dur şimdi. Daha sonra da pudra alırız. Sıkıntı yok.
Deniz anasına benzedi.
Tutur. Burada in aşağı diye tutundum.
Tamam.
Şimdi çok güzel düğüm atarım ya. Bakın becerebiliyorsanız ara şöyle boşluk bırakın.
Evet.
Tamam mı? Buradan bir düğüm atın ki buraya benim gövde kordon şok ipim geçecek. Tamam mı?
Nasıl yani?
Daha Şöyle bir halka yapabilir misiniz?
Bir halka mı kalsın?
Yapabilen.
Tamam.
Ha, düğüm atın. Ben normalde atamıyorum. Tek bir düğüm atıyorum. Aradan ben ortadan giriyorum. Bir daha onun üstünde düğüm atabiliyorum. Tamam mı? Siz tam çıkartamadınız da bir düğüm atın.
Bir santim bir şey mi?
He?
Ne kadar halka büyüklüğü olacak?
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Bir serçe parmağı.
Hiç fark etmez. Bir açıklık şöyle bırakabiliyorsanız bırakın. Bırakamıyorsanız tamam eyvallah. Şimdi bunu yaptık mı?
Buyurun hocam.
Yaptık. Bir tane benim de ipim kaldı mı? Kaldı. O ipim nereye? Benim gövde kordon şok ipim dediğim şey. Bu ipin ne olacak? Bu ipe ne olacak? Tamam, bu gövdeye bağlandı. Gövdeye bağlandıktan sonra hem benim ilk önce ne yapıyorum? Bunu aldım. Bak kalemle deldim. Tamam. Fazla bir ip var mı?
Herkesin eşit ipi var.
Fazla Şurada fazla vardı değil mi hocam?
Demin bir tanesini bozduk ya.
Bir tane çıkartırız. Neyse fazladan bende de var.
O Serhan
Bir ipi bozacağım.
O senin hocam, sen onu al.
Tamam. Tamam.
Tamam hocam.
Al al.
Sayarız.
Komşu komşunun ipine muhtaç.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil.
Yani düğüm atma özürlüyümdür ama olsun. Ben şunu şey yapacağım şöyle. Bir çevireyim.
Düğüm oraya mı?
Halka olacak o da.
Şunu bir açmam gerekiyor.
Bu yapıştırıcının adı ne?
Tutkal. Ağaç tutkalı. <laughs> Hadi reklam olsun. İsrail tutkalı.
O sprey dediğiniz bu muydu hocam?
Yok.
Değil.
O spreyli Japon farklı.
Farklı. Yok mu hocam? Hocam dikkat edin üstünüze gelmesin.
Yok yok, bir şey olmaz. Bunlar hiçbir şey olmaz. Yeter ki Japon'da Türk kuşu olmasın da.
Yoğurt gibi.
Bunlar hiçbir şey olmaz.
Yıkayınca çıkıyor.
En sevdiğim şey ağaç tutkalıdır.
Peki Japon'u değil de neden ağaç tutkalını kullanıyoruz?
Eritiyor bunu.
XPS malzemeyi eritir hocam. Kimyasal malzemeyi dokundurursa erir.
En pahalı istiyorsan Uhupor kullan.
Ya da mesela o diğer kullandığımız Türk kuşu da mı eritiyor?
Onda aseton var.
Daha Şöyle.
Aseton eritir.
Daha sivri bir şey lazım hocam.
Epoksi eritiyor muydu hocam?
Epoksi eritmez.
Şu balsaların parçaları
Yüzeysel kırır, o da hiç olmaz.
Balsalardan şöyle sivri.
olmaz.
Hah, o olur hocam.
Yani biz bu ürünü
Komple var, komple var,
Komple açalım.
yaparken 3 çeşit kullanacağız demiştiniz.
Ama bunu temizlemek lazım ama.
Tamam ben temizleme oturda duruyordu.
4 mü?
Sen onu aç. Top yine gibi.
Şu anda biz 3 tane kullanıyoruz ama.
Sok sok sok.
Tamam, dördüncüsü bu.
Demiyor ki.
Dökmedi daha.
Bu spreyli Japon.
Bunu döktü mü şimdi?
Donmuş mu ne olmuş?
Bunları ne zaman döktünüz hocam?
Dökmedim şu an.
Spreyle. Aktivatörlü Japon.
Dökeceğim de dökmedim şimdi.
Bunun yanında bir tane de sprey var. Aktivatör.
Çek de dökmedi.
Bu normalde yaptığı zaman şey yapmasına izin veriyor. Ara müdahale etme ne?
Durma, donma süresi.
Şey değil, bugün zaten yarına donar bu.
Tutkal evet uzun. Bir gün.
Tutkalın olayı uzar.
Oo, çok kötü.
Şimdi arkadaşlar burada niye ben bu ağaç tutkalını kullanıyorum? Eritmiyor. Çok her zaman her yerde bulabildiğiniz ağaç tutkalı.
Var ya bir tane.
Tamam.
Sana yapalım.
Hocam sıcak silikonla yapılabilir mi?
Ya da
Evet.
Eritiyor biraz.
Yani denemedim.
Eritmiyorsa Sorun yok.
<laughs> Denemedim. Ona bir şey diyemem.
Sıcağı
Onu denemedim.
Sıcak silikon oluyor hocam.
Denemedim arkadaşlar.
Ben
Onu bir şey denemedim.
Ilık silikon.
oluyor. Aynen.
Bari şunu açsaydın sen.
Üfleyince oluyor.
Oluyor oluyor. Ben köpük yaparken
Tamam. Onu denemedim. Şimdi arkadaşlar. Bakın. Başlık kısmında
Küçük bir halka.
ben şimdi iki tane şeyi yapmadım. Vakit şey olmasın diye. Birincisi ben size ne dedim? Pallerde de dedim, dop dediğim malzemeyi kullanacağım dedim. Yani selülozik tinerle selülozik verniği 3'e 1 oranında karıştırarak bir vernik kıvamına getiriyorum. Ne yapıyordum? Verniğe sürüyordum. İlk bir katman, ilk önce zımparalıyordum. Verniğe sürüyordum. Üçünü de bir iki camın arasına koyuyordum. Kurumaya bekletiyordum. Kuruduktan sonra tekrar zımpara yapıyordum. Tekrar zımpara yapıyorum. Tekrar kurumaya tekrar zımpara yapıp dopluyorum. Kurumaya bırakıyorum. Sonra son kademe bu seferki karışım biraz daha açık. Yani koyu değil, biraz daha açık olacak. Son kademeyi de dopluyorum. Kuruluyorum. Zımpara yapıp palinizi yapıştırma hanesine getiriyorum. Tamam. Niye? Mukavemeti sağlam olsun diye. Tamam. Şimdi onu anlatıyorum. Bak yapmadım. O hocam bize ne göstermiyor. Ben anlatıyorum şu an. İkinci. Şimdi kullandığım zomu olan başlık. Başlıklar değişik değişik şeyden yapabilirsiniz demiştim değil mi? Sivri olarak kağıttan da yapabilirsin. Küt bir şekilde yapmana gerek yok. Her tarafta her şeyde bulabileceğiniz köpükten şekil oluşturarak bunu yapabilirsiniz. Biraz daha pahalısı değil. Ne yapıyorsunuz? Ana benim bir tane kalıbım var. İster sert ahşaptan, ister alüminyumdan ya da demirden. Kalıbını çıkartıyorsunuz. Tamam mı? Şunu bir kalıbı demirden şeyden oldu farz edin. Çıkartıyorsunuz. Pres makinesi gibi bir makine var. Üstüne bir naylon, şeffaf naylon gibi bir ince bir naylonumsu bir malzemem var. Baskıyı verdiğim anda ne yapıyor? Vakum etkisiyle birlikte şeklin kendisini çıkartıyor. Sadece altı boş kalıyor. O altın boşluğunu da siz ya balsadan ya da köpükten, biraz daha sert köpükten orayı doldurup sizin başlık kısmınız oluyor. Bak malzemeler değişebilir. Bu malzeme olmaz. Başka bir kağıttan olabilir. Bu malzeme olmaz. Cam elyafından yapıp ince bir cam elyafından yapılmış, renklendirilmiş ondan olabilir. Pahalı mıdır? O pahalıdır. Tekniğini yapabilirsin, yapabilirsin. Ama sen bunu yaptığında onun yapıştırıcısı Türkiye'de yok.
Müdavimleri var. Tam randıman tutturmuyor.
3 boyutlu yazıcıyla hocam. Peki.
3 boyutlu yazıcıyı gerçekten denemedim. Bakın denemedim. Deneyebilirsin. Çünkü hani şu an karşıma çıkıp da bir şekilde ha bu iyidir diyemiyorum desem yalancı çıkarım. Çünkü denemedim.
Evet.
Yani bu konuda denemedim. O yüzden bir şey yapamam. Ha, yurt dışında bir şeyler yapanlar var. Türkiye'de de bir deneyenler vardı. Bana şey gelmedi. Hani özelliği ne diyeyim ben o şey yapanlar daha iyi bilir. Bu ne lan dedim, hani bu şey bu evde patlayacak, hani şeyinde kırılacak. O yüzden hani ondan bilmiyorum. Burada yapmamız gereken ne? Aldım ağaç tutkallarını sulandırdım. Tamam mı? Sulandırdıktan sonra yapmam ne yapıyorum? Aldım elime fırçayı, batırdım. Fırçalıyorum. Tamam mı? Fırçaladım. Baktım her tarafı tamam mı? Tamam dedim. Kurumaya bırakıyorum. Hani katman yapma, iz yapma. Kurumaya bırakıyorum. Kuruduktan sonra bir hafif zımpara, son bir tutkal deyip bırakıyorum. Bu neyi sağlıyor? Hem mukavemetini sağlamlaştırıyor hem de bak pürüzlü ya.
Yüzey pres.
O birazcık pürüzsüz yapıp kaç git. Tamam. Teknikler, taktikler değişir. Bak yapmıyorum ama anlatıyorum. Bunları da yapabilirsiniz. Ne olur? İlk defa yaptınız, öğrendiniz. Teknofest'e gireceksin. Al bunu, yapman gereken ne? Open Rocket programını sula serbest ezberle, yap onu şeyinde. Al bunu, büyüt çapını. İçine ne girecek? Arduino bilmem ne sistemleri. Paraşüt sistemin, paraşütün çapına göre büyüyecek. Sen kendin de yapabilirsin. Firmaları var. Ondan da yapabilirsin. Ya ben bunun paraşütünü nasıl hesaplayacağım? Yorma kendini. Hazreti Google'a sor. Orada yabancı kaynaktan şeylerden direkt hesap yapabilecek şeyleri var. Çapını, mapını, bilmem neyini, kaç paylı bilmem nesini koyuyorsun. Çat diye senin bu çapını veriyor. Bu çapta yap diyor. Yeni çıkan Open Rocket'in sürümünde şöyle bir şey varmış. Ben tam o özelliğini görmedim. Senin bastırdığın, çizdiğin şeyin 3D yazıcıya aktarabiliyormuş. Yeni çıkan sürümünde. Ha, sen oradan onu yapabilirsin.
Ben sonuçta
STL yapayım ben.
Orada deneme atışları yapabilirsiniz. Orada deneyebilirsiniz. Alın bunu modelini deneyin. Bu arada ağırlık merkezi bilmem nesi zaten hesaplattırıyor, bakıyor ne olacağını. Deneme atışını yaptıktan sonra hem sana raporunu çıkartıyor, hem atış düzgün mü şey mi ona bakabiliyorsunuz.
3D yazıcıya nasıl aktarıyor ya?
Teknofestlere girmek isteyenler onu mümkünse onu
Dilimleme özelliği yok ki onun.
Onu öyle biliyorum şu an.
ezberlesin, yapsın.
Yeni çıkan
Bütün her şey oradan çıkıyor.
Dilimleme. Yani STL'den G-Code'a çevirmesi lazım.
Bizim Ben open rokette çeviriyorum.
Şey mi? Tamam. Olur.
Oluyor aynen öyle.
Şimdi şu kurumaya girecek. Ben bu birazcık kuruduktan sonra ne yapacağım? Paraşütümü bağladım. Kordon şok ipimi bağladım. Aa, onu da göstereyim. Bak bağlamadan bağladım farz edin.
Buradan hepsini tek seçiyorsun.
Şimdi Diyelim ki şu ipimi aldım. Tamam mı arkadaşlar? Benim gördüğüm kordon şok ipim. Ne yapıyorum? Bakın şuraya hangi gibi fark etmiyor. Palin bir tane alt köşesine, yani köşe şeyini sıfırladım. Tamam mı? Alacağım spreyleyeceğim. Pardon. 502'mi alıyorum. Şuradan damlatıyorum. Tamam mı? Damlattım. Buradan şuraya kadar sadece pale kadar. Bantladım mı? Yani yapıştırdım mı? Yapıştırdım. Bu kadar mı? Bu kadar değil. Ne yapacağım? Bak. Yapıştırdım farz et. Şuradan şunu yapıştırdım farz et. Yani 3 aşağı 5 yukarı ağırlık merkezim ne? Benim
Konik.
Konik kısmından itibaren iki parmak öne. Bak. İki parmak öne geldim. Buraya kadar düz bir şekilde getirdim ipimi. Getirdim mi? Getirdim. Artık buradan ne yapıyorum? İki parmak tuttum. Yerden bıraktım şuradan. Şöyle aldım. Aldım para bandımı. Para bandımda tam bir tur attım. Tamam mı? Şöyle koyduğumda benim modelim dengede kalması lazım.
Denge.
İçinde paraşütü ve tıpası olduğu zaman. Tamam mı? Anlatabildim mi?
Roket de motor da olacak.
Nerede?
Motor.
Motor olmasına gerek yok.
Motorsuzken dengede olacak.
Ağırlık merkezi bozulmaz mı?
Motor zaten ama motor bitti.
Motor bozar
Bozabilir.
Tamam.
Şimdilik şeye koydum. Şimdilik koydum. Anlatabildim mi? En son 9. ipi fark etmiyor bakın. Hangi tarafına yaparsan yap. Bir taraftan tutturdum. Japonladım. Bıraktım. İp buraya kadar geldi mi boşta? Geldi. Geldi. İki parmak bu ileriye attım. İki parmak sonra da tuttuğumda para bandıyla tam bir tur attım. Tamam mı? Sağlam olsun diye tam bir tur attım. Bıraktım. Sonraki işlemim ne? Şu zaten kuruyordu. Boşa çıktı. Ben kordon şok ipinden şunu geçiriyorum. Tıpayı geçiriyorum. Tamam mı? Tıpayı geçiriyorum. Bak düğüm atmıyorum. Tıpayı başlığı geçiriyorum.
Tıpayı başla. Başla.
İpten başlığı geçirdim. Sonra ipin ucu boşta kaldı mı? Kaldı. Ne olacak? En son paraşüte düğüm atıyorum.
Anlıyorsun değil mi?
Paraşüte bağlayacağız.
Tıpa peki hocam?
Paraşüt sağlam.
Tıpa.
Tıpa boşta. Dün demiştim ya, yeni kurallara göre tıpa Her rokette, yani her roket atışında tıpa kaçmayacak.
İçinde kalacak.
Ha. Yani Türkiye'de ben onu artık yani yarışma olsa da kurallarda esneklik sağlatabilirim. Ben onu tam çözemedim. Yani ben bunu nasıl
Kaçırmayacağım.
Kaçırmayayım. Şimdi o kafada kafamda canlanıyor da her yaptığımda benim uçuş yapmam lazım. Benim uçarak şu an motorum yok. Kafamda canlandırmaya çalışıyorum. Hani buna nasıl bir şey yapabilirim diye. Onun ben bir çözümünü bulayım. O zaman yayınlayacağım, şey yapacağım.
Olabilir mi? Belki simülasyon.
Vallahi hiç denemedim. Onu da hiç denemedim. Bilmiyorum yani.
Kapan merkezindekileri belki orada simüle edince
Tam bilmiyorum.
Hocam
olabilir.
Gitmeyecek.
Gitmeyecek.
Open Rocket'te öyle simülasyonda sadece plot ediyorsun hocam.
Kolay o zaman. Orada sorun yok.
Böyle görsel olarak değil.
Yani o gitmeyecek.
Sadece sana bir grafik veriyor. Kaç metre yükseldi, yatayda ne kadar yüksekliğe gitti.
Var mıdır öyle bir şey?
Parçalar çıktı ayrıldı.
Yok, öyle bir şey yok.
İçeriden İçeriden şunu.
Yapmamam lazım.
X stage kaç metre yükseldi, ne kadar uzağa düştü, Diğeri ne yaptı o şekilde.
Şimdi ben şurayı nasıl yapacağım?
Sen anlamadın değil.
Önce dokuzuncu Hayır hocam, düğüm dediniz ya halka kalacak diye.
Şöyle, sen başka bir işle uğraştığın için. Başka bir işle uğraştığın için. Ya.
Ben onu yapabilecek yapamam yani.
Hep hayır ya. Hep hayır, itirazcı ya.
Onu bir daha anlatabilir miyim?
Hangi düğümü?
O 9. ipe ne yapıyoruz?
9. ipi hiçbir şey yapmıyorsun.
Pallerin dibinden.
9.
Halka kalacak dediniz.
Karşının altındaki
Tamam, bir halka kalacak dediniz.
O kayıp halka.
Onu soruyorum.
Halka şu. Şu halka bak bu.
Tamam işte o bizde yok.
İşte tamam, onu nasıl yapıyoruz?
Tamam, ip fazla var ip, merak etme. Bak ip nereden çıkacak biliyor musunuz?
İp nerede hocam? İpler nerede?
İp nereden çık? O ip nereden çıkacak biliyor musun? Sen düğüm atacak mısın ortaya tam geldiğinde?
Bir ip de yok.
Bir düğüm attın. Fazlalık kaldı mı sende?
Hocam gösterin ya, ben anlamıyorum işte öyle.
O toplu şekilde, toplu
Düğüm atın nereye düğüm atacağım ya?
Paraşüt ipleri nerede? Bizim ihtiyaç var yan tarafta kesme.
Ya da yapan birisi anlatsın.
Hiç yok. Hiç yok.
Şu ipi al. Nereye bağlayacaksın sen bu ipi?
Nasıl nereye bağlayacağım?
Hayır, hangisine bilsin ben ona göre şey yapacağım.
9. ip bu. Ben